Bakırköy Kaymakamına, İlçe Emniyet Müdürüne ve Bakırköy Belediye Başkanı'na ilçemizde yayaların ve sürücülerin güvenliğini tehdit motosiklet kullanımı ve denetimsizlik her geçen gün artmaktadır. Kaldırımlarda ve yaya yollarında kontrolsüz şekilde seyreden motosikletler, nereden çıkacağı belli olmayan ciddi tehlikelere yol açmaktadır. Eskiden çıkarken sağa bakmak yeterliyken, bugün neredeyse üç yüz altmış derece dikkatli olmak zorunda kalıyoruz. Bu nedenle ilçemizde acil, kararlı ve etkili önlemler alınması zorunlu hale gelmiştir. Belediyemiz ve emniyet birimlerinin işbirliği içinde aşağıdaki adımları uygulaması önem arz etmektedir. Kaldırım ve yaya yollarında motosiklet trafiğini engelleyecek fiziksel düzenlemelerin yapılması. Girilmez tabelası bulunan cadde, sokak ve meydanlarda sıkı ve sürekli denetim uygulanması. Kural ihlali yapan motosiklet sürücülerine caydırıcı cezaların verilmesi. Belediye zabıtası ve emniyet birimleri tarafından ortak ve denetim planlarının hazırlanması. Motosiklet kazalarından çıkarılan derslerin kamuoyuyla paylaşılması ve geniş çaplı farkındalık çalışmaları yapılması. Her gün sokağa çıkan vatandaşlarımız tedirginlik yaşamaktadır. Yaşanan kazalar bir ailenin ocağını söndürmekte, bir annenin gözyaşına, bir babanın acısına dönüşmektedir.
İyi, sağ olasın. Bu
Bu acıların yaşanmaması için ilçemize hep birlikte sahip çıkmak zorundayız. Lütfen bu konuda hızlı, etkili ve kalıcı düzenlemeler yapılmasını saygıyla arz ederim. Bakırköy'den Haber Gazetesi Ayson Karabağ.
İyi, sağ olasın. Bu Tamam. O da önemli yani.
Bakırköy'den haber. Okuyun, okutun.